Sağ olun Sayın Valim, teşekkür ediyoruz.
Devamı gelsin.
İnşallah.
Bolu Bağışçılar Vakfı Mütevelli Üyesi Hasan Aksoy Mevlana Ortaokulu'na bir zeka oyunları sınıfı donattı. Mevlana Ortaokulu'na tefriş edilen zeka oyunları sınıfından okulda eğitim gören öğrenciler faydalanacak. Vali Aydın Baruş, Milli Eğitim Müdürü İbrahim Çavuşoğlu, Hasan Aksoy ve eşi Bolu Bağışçılar Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Şerafettin Erbayram'ın katıldığı açılışın ev sahipliğini okul müdürü Ömer Akı yaptı.
Bilgi çağı olarak adlandırdığımız günümüzde bilgiye ulaşmak çok kolay olsa da öğrencilerimiz açısından önemli olan bu bilginin yorumlanması, sorgulanması ve analiz edip sentezlenmesidir.
Okula sınıfı kazandıran Hasan Aksoy konuşmasında sınıfın hayırlı olması temennisinde bulundu.
Böyle bir projeye dahil olmamı sağlayan Bolu Bağışçılar Vakfı Başkanı Şerafettin Erbayram'a, bu projede çok emeği geçen okul müdürüme ve değerli öğretmen arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Destek olduğumuz sınıfın Bolu'ya, buradaki çocuklara hayırlı olmasını diliyorum.
Bolu Bağışçılar Vakfı Başkanı Şerafettin Erbayram da 36 iş adamıyla kurdukları vakıfta Bolu için her zaman en iyiyi hedeflediklerini söyledi. Erbayram vakıf olarak Milli Eğitim Müdürlüğü'nün 35 projesine katkıda bulunduklarını belirtti.
Bolu halkının bize yaptığı şartlı ve şartsız bağışlar vasıtasıyla yapıyoruz. İşte bunlardan bir örneği genç arkadaşımız, iş adamımız Hasan Aksoy. Bize gelen projeyi biz üyelerimize duyuruyoruz, katkı yapan olur mu diye. Hasan arkadaşım da hemen cevap verdi, ben bunu üstleniyorum. Bunun akabinde Çobankaya İlköğretim Okulumuzda yine aynı şekilde bir donanımımız var.
Vali Aydın Baruş, Bolu'nun hayırseverler bakımından çok şanslı bir il olduğunu söyledi.
Biz eğitim yönündeki çalışmalarımızı sürdürürken devlet olarak diğer tarafta böyle hayırsever vatandaşlarımızın, iş adamlarımızın ortaya çıkması gerçekten bizleri onurlandırıyor, gururlandırıyor. Bolu ilinin bu açıdan çok şanslı olduğunu söyleyebilirim ilk gözlemlerimle. Çünkü burada herkes özellikle eğitime ve sağlığa nasıl katkı yapacağı, nasıl bir katkı verebilirim ve Bolu'nun geleceğinde pay sahibi olacak olan çocuklarımızı nasıl daha iyi imkanlara kavuştururum endişesi içerisinde görüyorum.
Konuşmaların ardından teşekkür plaketleri verildi. Daha sonra Zeka Oyunları sınıfının açılışı yapıldı. Vali Baruş zeka oyunu oynayan öğrencileri izledi, zaman zaman onlara eşlik etti.
Öğrenciler düşünme becerilerinde iş yapabilme ve problem çözme konusunda yöntem öğrenecekleri zeka oyunları sınıfında aynı zamanda çözüme dönük olma yeteneği kazanacak. Bunun için seçilen oyunların içeriğinde hem tümden gelim hem de tüme varım mantığı kullanılıyor.